Bu dersimizin konu başlığı maksimum ve minimum problemleri. Bu tür problemlerde bir ifadenin alabileceği en büyük maksimum veya en küçük minimum değer bulunmak istenir. Bu problemleri çözerken ilk olarak maksimum veya minimum olması istenilen ifade tek değişken cinsinden yazılır. Daha sonra ifadenin türevinin sıfır olduğu değerler kullanılır. Tıpkı yerel ekstremum noktaları bulunurken yaptığımız gibi örnek sorularla konuya devam edelim. X artı y eşittir altı olduğuna göre x y çarpımı en fazla kaçtır? Öncelikle x ve y değişkenlerinden değişkeni bire indirmemiz gerekiyor. Bundan dolayı x'i y cinsinden yazarsam x eşit olacak altı eksi y'ye. Soruda bize x çarpı y sorulmuş. X yerine eşit olan altı eksi y'yi yazıyorum çarpı y'den. Burada x çarpı y eşit olacak. Y çarpanını parantez içine dağıttığımda altı y eksi y kare. Burada eşitliğin her iki tarafının türevini alıyorum. Buna göre x çarpı y'nin türevi eşit olacak. altı y eksi y karenin türevi de altı eksi iki y'dir. Burada altı eksi iki y'yi sıfıra eşitliyorum. altı eşittir eksi iki y'yi eşitliğin diğer tarafına gönderdiğimde iki y. Y değeri buradan üç olur. Y değerini üç bulduktan sonra bu eşitlikte yerine yazıyorum. X eşittir altı eksi y'den y yerine üç yazacağım. Buradan da x değeri altı eksi üçten üç olur. X değerini de bulmuş olduk. Soruda x çarpı y'nin alabileceği en fazla değer sorulmuştu. X'i üç bulmuştuk. üç çarpı y değeri de üçtü. üç çarpı üçten dokuz olur. Ve sorunun doğru cevabı da A seçeneğidir. X eksi y eşittir sekiz olduğuna göre x y çarpımı en az kaçtır? X eksi y eşittir sekiz olduğundan buradaki iki değişkeni bire düşürmem gerekiyor. Bundan dolayı x eşittir eksi y'yi eşitliğin sağ tarafına gönderiyorum. sekiz artı y olur. Soruda x çarpı y değeri isteniyor. X'in y cinsinden eşitini yazıyorum. sekiz artı y çarpı y. Buradan x çarpı y eşit olacak. Y çarpanını parantez içine dağıtıyorum. sekiz y artı y kare olur. Eşitliğin her iki tarafının türevini alıyorum. Eşitliğin her iki tarafının türevini yazdığımda x çarpı y'nin türevi eşit olacak. sekiz y'nin türevi y'ye göre sekiz artı iki y'dir. Burada türev değerini sıfıra eşitliyorum. sekiz artı iki y eşittir sıfırdan. sekiz eşittir eksi iki y ve y değeri de eksi dört olur. X değerini bulabilmek için bu eşitlik değerini yazıyorum. X eşitti sekiz artı y'den y de eksi dört değeriydi. Buradan x eşittir dört olur. X çarpı y'nin alabileceği en az değerde x değerini dört bulduk. dört çarpı y değeri de eksi dörttü. dört çarpı eksi dörtten eksi on altı olur ve doğru cevap D seçeneğidir. X eksi y eşittir yedi olduğuna göre x çarpı y eksi y ifadesinin en küçük değeri kaçtır?
X eksi y eşittir yedi. Bu eşitlikten değişkenleri teke düşürmek için x eşittir eksi y'yi eşitliğin diğer tarafına gönderdiğimde yedi artı y olur. Soruda x çarpı y eksi y değeri sorulmuş. Burada x yerine y türünden eşitini yazıyorum. yedi artı y çarpı y eksi y. Buna göre x çarpı y eksi y ifadesi eşit olacak. Y çarpanını içeriye dağıtıyorum. yedi y artı y kare eksi y. X çarpı y eksi y eşit olacak. yedi y eksi y'den altı y artı y kare olur. Eşitliğin her iki tarafının türevini alıyorum. Buna göre x çarpı y eksi y'nin türevi eşit olacak altı artı iki y'ye. Türev değerini sıfıra eşitliyorum. altı artı iki y eşittir sıfırdan y eşittir eksi üç olur. X değerini bulabilmek için y değerini burada yerine yazıyorum. X eşittir yedi artı y değeri eksi üç. X buradan yedi artı eksi üçten dört olur. Soruda bize x çarpı y eksi y değeri sorulmuştu. X değerini dört bulduk. dört çarpı y değeri eksi üç eksi eksi üçten eşittir diyorum. dört çarpı eksi üç eksi on iki. Eksi eksiden aradaki işaret artı olacak. Artı üç ve buradaki işlem sonucu da eksi dokuz olur. Doğru cevap B seçeneğidir. X bölü y eşittir iki olduğuna göre x artı y kare ifadesinin en küçük değeri kaçtır? Bu eşitlikte bir içler dışlar çarpımı yaptığımda x eşittir iki y olacak. X'i y cinsinden yazabiliyorum. Buna göre soruda bize x artı y'nin karesi en küçük değeri sorulmuş. Burada x yerine y cinsinden eşitini yazıyorum. iki y artı y kare ifadesinin değerini bulacağım. Burada y'ye göre türev aldığımda iki artı iki y eşittir sıfıra eşitliyorum türev değerini de. iki eşittir eksi iki y'den y değeri eksi bir olur. Y değerini bulduğuma göre x'i bulurken x eşittir iki y olduğu için iki çarpı y değeri eksi birdi ve x'in değeri de eksi iki olacak. X ve y değerlerini bulduğuma göre x artı y karenin alabileceği en küçük değer x yerine eksi iki yazıyorum. Eksi iki artı y değeri eksi bir, eksi birin karesinden. Buradaki işlemleri yaptığımda eksi iki artı eksi birin karesi de bir. İşlem sonucu eksi bir olur ve doğru cevap B seçeneğidir. X artı y eşittir bir olduğuna göre x kare artı y kare ifadesini en küçük yapan x değeri kaçtır? X artı y eşittir birden x'i y cinsinden yazıyorum. Buna göre x eşit olur Artı y'yi eşitliğin diğer tarafına gönderdiğimde bir eksi y'ye x kare artı y kare ifadesinde en küçük yapan değeri bulabilmek için x yerine y cinsinden değerini yazıyorum. bir eksi y'nin karesi artı y kare olacak. Burada bir eksi y'nin parantez karesini açtığımda bir eksi iki y artı y kare olur. Artı devamında y kare var. İfadeyi toparlıyorum. bir eksi iki y artı iki y kare olacak. Bu ifadenin de türevini aldığımda, y'ye göre türevini aldığımda türevi eksi iki artı dört y olur ve türevini sıfıra eşitliyorum. Eksi iki değerini eşitliğin sağ tarafına gönderiyorum. dört y eşittir ikiden. Bu eşitlikten y değeri bir bölü iki olur. X'in y cinsinden eşitini yazmıştım. Y değerini bulduğuma göre yerine yazıyorum. X eşit olacak. bir eksi y'den y değerinde bir bölü iki bulmuştuk. Buna göre x eşittir bir eksi bir bölü iki de bir bölü iki olur. X kare artı y kare ifadesini en küçük yapan x değeri bir bölü ikidir. Doğru cevap C seçeneği olur. Toplamları on iki olan iki sayıdan birinin karesi ile diğerinin çarpımının alabileceği en büyük değer kaçtır? Toplamları on iki olan iki sayıdan sayılarımız A artı B olsun. Toplamları on iki. Birinin karesi ile birinin karesi olan A'nın karesi olsun. Diğerinin çarpımı çarpı B alabileceği en büyük değer. A artı B eşittir on iki eşitliğinde değişkeni teke düşürmek için B'yi A cinsinden yazıyorum. B eşit olacak on iki eksi A'ya. Buna göre A kare çarpı B ifadesinde B yerine on iki eksi A yazıyorum. İfadeyi çarptığımda A kare çarpanını parantez içine dağıtıyorum. on iki A kare eksi A küp olur. on iki A kare eksi A küpün de türevini aldığımda bu ifadenin türevi de yirmi dört A eksi üç A kare olacak. Ve türev değerini de yirmi dört A eksi üç A kareyi de sıfıra eşitliyorum. Eksi üç A kareyi eşitliğin sağ tarafına gönderiyorum. yirmi dört A eşittir eksi üç A kare artı üç A kare olarak geçer. üç A kareye eşitliğin her iki tarafını üç A'ya böldüğümde burada üçler sadeleşir, A'lar sadeleşir, bir tane A kalır. A eşit olacak. yirmi dört A bölü üç A'dan da A'lar gider. yirmi dört bölü üç de sekizdir. A değerini sekiz olarak bulduk. A değerini sekiz olarak bulduğuma göre burada yerine yazıp B değerini buluyorum. B eşittir on iki eksi A'dan A değerini sekiz bulmuştuk. B değeri de on iki eksi sekizden dört olur. Soruda bize A kare çarpı B ifadesinin alabileceği en büyük değer sorulmuştu. A değerini sekiz bulmuştuk. sekizin karesi çarpı B değerini de dört bulduk. altmış dört çarpı dörtten alabileceği en büyük değer de iki yüz elli altı olur ve doğru cevap E seçeneğidir.
Bir dikdörtgenin çevresi yirmi dört santimetredir. Bu dikdörtgenin alanı en fazla kaç santimetre kare olur? Bir tane dikdörtgen çiziyorum. Bu dikdörtgenin kenarları, bu kenarı x, bu kenarı da y olsun. Dikdörtgende çevre eşittir iki çarpı x artı y'dir. Ve dikdörtgenin çevresi soruda verilmiş yirmi dört santimetre. Bizden dikdörtgenin alanının en fazla değeri soruluyor. Dikdörtgenin alanı da x çarpı y'dir. Burada eşitliğin her iki tarafını ikiye böldüğümde x artı y değeri yirmi dört bölü ikiden on iki olur. X'i y cinsinden yazarsam artı y'yi eşitliğin sağ tarafına gönderiyorum. X on iki eksi y'ye eşit olacak. Şimdi dikdörtgenin alanını yazıyorum. Alan eşittir. X yerine y cinsinden eşitini yazıyorum. on iki eksi y çarpı y. Y çarpanını parantez içine dağıtıyorum. Dikdörtgenin alanı on iki y eksi y kare olur. Burada eşitliğin her iki tarafının da türevini alıyorum. Türevini aldığımda alanın türevi eşit olacak on iki eksi iki y'ye. on iki eksi iki y türev değerini de sıfıra eşitliyorum. Buradan on iki eşittir iki y ve y değeri de altı olur. X'in y cinsinden eşitini bulmuştuk. Burada x eşit olacak on iki eksi y'den y değerini altı bulduk. X değerimiz de altı olur. Dikdörtgenin alanı x çarpı y idi. Buna göre alan x değerini altı bulduk. altı çarpı y değerini de altı bulmuştuk. Bu dikdörtgenin alanı en fazla otuz altı santimetre kare olur. Doğru cevap E seçeneğidir. A B C üçgeninde A B kenarı ve bu kenara ait yüksekliğin uzunlukları toplamı on altı olduğuna göre A B C üçgeninin alanının alabileceği en büyük değer kaçtır? A B C üçgeni çiziyorum. Burası A B kenarı ve A B kenarına ait yükseklikte H burası olsun ve burası da C kenarı. A B C üçgeninde A B kenarı ve bu kenara ait yüksekliğin toplamı on altı santimetre olduğuna göre eşitliğimizi yazdık. A B C üçgeninin alanının alabileceği en büyük değer sorulmuş. Buna göre alan A B C üçgeni eşit olacak A B kenarı çarpı A B kenarına ait yükseklik bölü ikidir. Biz burada A B kenarını H cinsinden eşitini yazarsak A B kenarı eşit olacak. Artı H'ı eşitliğin diğer tarafına gönderiyorum. on altı eksi H olur. Ve şimdi A B C üçgeninin alanını yazıyorum. Buna göre A B uzunluğunun H cinsinden eşitini yazıyorum. on altı eksi H çarpı yükseklik bölü ikiden H çarpanını parantezin içine dağıtıyorum. on altı H eksi H kare bölü iki olur. Ve burada da ifadenin türevini rahat alabilmek için payı parçalıyorum. on altı H bölü iki eksi H kare bölü iki ve eşit olacak on altı H bölü ikiden sekiz H eksi bir bölü iki çarpı H kare şeklinde yazıyorum. Ve bu ifadenin türevini aldığımda türevi sekiz eksi bir bölü iki çarpı h karenin türevi de h'tır. Türev değerini bulmuş oldum. Şimdi türevi sıfıra eşitliyorum. sekiz eksi h eşittir sıfırdan h değeri sekiz olur. A B uzunluğunu bulabilmek için h değerini burada yerine yazıyorum. Buna göre A B uzunluğu eşit olacak on altı eksi h'tan h değerini sekiz bulmuştuk. A B uzunluğu da sekiz santimetre olur. A B C üçgeninin alanının alabileceği en büyük değeri bulabilmek için burada yerine yazıyorum. A B uzunluğu sekiz birim çarpı h da sekizdi bölü ikiden sekiz çarpı sekiz altmış dört bölü ikiden otuz iki olur ve sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.